Evet, böyle iyi Zeynep.
İyi, tamam. Başlıyor muyuz?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok istediğiniz bir kışkırtmayı yapacağız Yağmur'la Yaprağa. Bakalım inşallah yapabiliriz. Ayarlanmadı mı hala?
Yo, ayarladım, tamam, böyle iyi.
Tamam, süper. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi arkadaşlar Zeynep'le birlikte Yağmur ve Yaprağa boşanıyoruz. Kışkırtması yapacağız. Bakalım ne yapacaklar.
Ay, çağırayım, çağırayım.
Zeynep çağır sen. Sen çağır, git çağır. Evet arkadaşlar, bakalım tepkileri ne olacak göreceğiz şimdi.
Yağmur, kızım kardeşini alıp gelir misin?
Geliyoruz anne.
Allah göstermesin böyle bir şey. <laughs> Zeynep sen şöyle geç istersen, kızları ortaya alalım. Ah.
Moralim bozuk.
Geldik anne, ne oldu?
Gel kızım gel. Gel şöyle oturun.
Geldik.
Yaprak sen de gel kızım, yanıma gel bakayım.
Ne oldu anne?
Bir şey olmadı, otur kızım.
Gel kızım. Evet.
Ha, oyun mu oynuyordunuz?
Ha, evet, odamda oyun.
Şimdi Zeynep sen başlayacaksın, ben başlayayım.
Sen başla Yüksel, sen başla.
Ne oldu?
Yağmur, biz annenle son zamanlarda çok tartışmaya başladık, tamam mı kızım?
Konuşacak hiç şeyim yok yani.
Sen okuldayken tabii görmüyorsun ama yani biz artık böyle eskisi gibi olamıyoruz Zeynep'le, annenle, tamam mı? Bak Zeynep diyorum yani, artık düşün böyle, tamam mı kızım?
Ya niye?
Biz artık böyle aramızda oturduk, anlaştık.
Niye acaba? Niye acaba olamıyoruz?
Yani Zeynep tartışıp duruyoruz. Şimdi kızların yanında tartışmayalım istersen.
Neyse tamam anlat.
Annenle karar verdik, boşanıyoruz kızım.
Ya baba hayır. Anne.
Yaprak sen boşanmanın ne olduğunu bilmiyorsun değil mi kızım?
Anneciğim bak.
Şimdi annen başka evde yaşayacak, ben de başka evde yaşayacağım.
Dur bir dakika.
Yani bu evde kim yaşayacak daha karar veremedik. Tamam mı kızım?
Şimdi çocuklar, Yağmur, öyle bana bakıyorsun ama hani bunu şey gibi düşün. Geçen gün sen diyordun ya bana.
Evet.
Anne hiç sevmediğim bir arkadaşımı öğretmen yanıma oturtturdu.
Baba, ben seninle oturmak istiyorum.
Anlaşamıyorum. Ben öğretmenim. Benim
Benimle oturmak istiyormuş. <laughs> Zeynep.
çok komik Yüksel. Yani böyle bir durumda gülüyorsun ya.
Özür dilerim, tamam.
Vallahi billahi ya.
Doğru söylüyorsun.
Bir şey anlatıyorum kıza. Bir sus da her zamanki gibi şey yapma.
Ya seni çok seviyorum. Ben senin yanında oturacağım.
Ben de sizi çok, seni de çok seviyorum. Yağmur'u da çok seviyorum kızım. Tamam, biz birlikteyiz zaten. Hep birlikteyiz. Yani çok uzaklara gitmeyeceğiz zaten. Annenin yanına geleceğiz.
Bana dedin ya hani öğretmenimle konuşacağım.
Annen gelecek belki bize.
Beni yanımdan o arkadaşım alsın ya da ben başka yere gideyim, anlaşamıyoruz. Aynı masada sırada oturmak istiyorum.
Evet.
Bunun gibi düşün. Biz de babanla anlaşamıyoruz. O yüzden boşanmaya karar verdik.
Anlaşarak, anlaşarak boşanacağız.
Ama biz tabii ki de senin annen benim her zamanki gibi, baban da babandır.
Tabii.
Yani baban istediği zaman seni görebilir. Ben de istediğim zaman tabii ki de ne olacak bilmiyoruz şu an. Hani durumu bilmiyoruz açıkçası ama şu an verdiğimiz karar bu.
Yani boşanan ilk insanlar da biz değiliz Yağmur. Yani etrafımızda boşanan insanlar da var. Anlaşamayınca insanlar boşanıyor zaten.
Anne.
Sonuçta hayatı paylaşıyoruz burada. Değil mi Zeynep? Yani anlaşamayınca ne olacak? Yani mecburen ayrılacağız. Bu şekilde yürümez evliliğimiz.
Anne ayrılmayın. Ben buna izin vermem. İstemiyorum.
Ama anneciğim bak babanla ciddi anlamda sorunlarımız var. Yani bir noktada buluşamıyoruz babanla, anladın mı? Bu sefer size yansımasını da istemiyoruz.
Evet.
Sizin böyle bizim kavgalarımızın arasında da işte yetişmenizi istemiyoruz. Anladın mı? Bu sizin için de benim için de baban için de en iyisi. Anladın mı?
Anne ben sizi anlıyorum. Ama lütfen bak beni kırmak istiyor musunuz? Siz beni mi kırmak istiyorsunuz yani?
Tabii ki de hayır. Tabii ki
Senin niye
Siz
de yok.
kıralım kızım?
yeterince kırılmışsınız zaten.
Niye üzelim?
Niye gelip beni de kırıyorsunuz ya? Niye boşanıyorsunuz anne? Boşanmayın ne olur
Ne yapalım?
Yağmurcuğum, bunun
ya.
Peki ne yapalım Yağmur?
sizinle bir alakası yok kızım bunun.
Bizim sevgimiz size zaten biliyorsun ne kadar sevgimiz olduğunu.
Kızım.
Biz zaten bu sebepten dolayı sizi de üzmemek için sizi de Yaprak gel kızım, neden ağlıyorsun bebeğim, gel.
Kesinlikle yani. Gel.
Gel.
Şimdi
Anne
Gel.
bugün açıklamayacaktık aslında ama yani birkaç gündür biz artık annenle konuşuyoruz, tamam mı kızım?
ya.
Böyle bir karara artık vardık.
Baba yapmayın ne olur yapmayın baba ya.
Yağmurcuğum, Yağmurcuğum üzüleceğini tabii ki biliyoruz. Üzüleceksin de yani, biz de üzüldük ama yani evliliğimizin bu şekilde ilerleyeceğini biz hiç tahmin etmiyorduk. Yani demek ki evlilikte böyle şeyler olabiliyormuş yani, anladın mı kızım?
Ya baba lütfen ayrılmayın ne olur baba.
Onun için Yağmur, biz çok Zeynep'le annenle şey yaptık, bu konuyu konuştuk, tamam mı?
Lütfen bak.
Böyle bir karara vardık.
Ben daha buraya yeni taşıdım, yeni taşıdım ya.
Biz buraya yeni sen yine bu evde olacaksın kızım.
Tamam anneciğim.
Dur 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 dur. Zeynep, bu böyle olmayacak. Bak televizyon üstüne bakın.
<laughs> Yaprak şaka yaptık anne.
Televizyon üstüne bakın, ne var? Bak kamera var orada. <laughs> Ya arkadaşlar vallahi yaprağa dayanamadık.
Ben yaprağa dayanamadım yalnız ya.
Kızım şaka yaptık ya.
Kuzum.
<laughs> Vallahi dayanamadım.
Güzel kuzum.
Baktım gözyaşlarıma boğuldular.
Annem ya. Gel gel güzel kızlarım benim ya.
Kızım. Yağmur neşen yerine geldi mi?
Gel.
Ben bir kere Yağmur'u öpmek istiyorum.
<laughs>
Gel güzel kızım. Gel bir tane.
Arkadaşlar videoyu durdurduk.
Oh.
Birazdan size döveceğim.
Çünkü Yağmur ve Yaprak'ın elini yüzünü yıkadık.
Evet arkadaşlar.
Rahatlasınlar istedik. Yaprak özellikle çok ağladı. Bizi çok...
Baba bir daha senin beni böyle doldurmayın.
Tamam, bir daha böyle bir şaka yapmayacağız zaten.
Ay yok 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 güzel kuzum benim, yok.
Baba.
Yok bebeğim
Biz
Baba.
benim.
aslında Yağmur'a yapacaktık bu kışkırtmayı.
Baba.
Sen piyangodan çıktın.
Ama şey dedik.
Baba.
Yaprak dedik böyle şeylerden anlamaz dedik. Ayrılıktan mayrılıktan ama Yaprak <laughs> meğerse arkadaşlar Yağmur'dan daha çok şey yaptı.
Baba.
Yalnız ne dedi? Baba ben seninle kalacağım dedi. Beni şaşırttı orada Yüksel.
Evet, ilk başta öyle dedi arkadaşlar.
Kızım aşk olsun. Aşk olsun.
Baba.
Kızım ayrılsaydık sen bende mi kalacaktın?
Evet.
Kurban olayım sana. Anne, anne de bir tane ama anne olmaz. Anne babadan ayrılmaz hiçbir zaman, tamam mı kızım? Çocuklarımız da kesinlikle bizden ayrılmaz.
Baba.
Ay canlarım benim.
Baba bir şey diyeceğim.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Onun adı neydi? Biz burada yeni taşındık.
Buraya daha yeni taşıdık diyor. Daha evine biz.
Biz diyor buraya, evet ya yeni taşındık diyor.
Yani gerçekten deme.
Nasıl ayrılacaksınız diyor arkadaşlar bize.
Baba yani buraya yeni taşındık gerçekten deme yani.
Baba.
Efendim kızım.
Evet anneciğim.
Ne oldu Yağmur? Sinirlendin mi?
Bizi de
<laughs> Yumruk mu atacaksın Yağmur?
Baba.
Siz bittiniz.
Neyse arkadaşlar.
canım benim.
Bitireceğim.
Vallahi Yağmur yorumlarda bilmiyorum belki sen de dikkat etmişsindir.
Asas.
Genelde şey diyorlardı Yağmur'la Yaprağı işte Zeynep'e kışkırtma yapın deyip duruyorlardı.
Yağmur'a kışkırtıyor.
Biz de böyle bir annenle kurgu yaptık kızım size, tamam mı? Özür dileriz bu arada.
Bir daha lütfen olmasın.
Tamam anneciğim.
Böyle bir kurgu olduğu için de özür diliyoruz sizden, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Ay, ben bu kadar ama gerçekten
Kötü oldu yani.
Sen biliyorsun annenin beni ne kadar çok sevdiğini.
beklemiyordum.
Benim de
Bak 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 bak.
Biliyorsun şöyle.
anneni ne kadar çok sevdiğimi. Ne oldu Zeynep?
Ay niye ilk başta beni söyledin öyle?
E tam ne fark eder yani?
Ay deseydin ya ben annemi çok seviyorum.
Aa, sen de var ya Zeynep böyle şeyleri hemen alınıyor. Niye ilk başta benim? E tamam ben kendimi de söyledim Zeynep yani.
Şaka maka arkadaşlar, gerçekten güzel bir ailemiz var. Öyle bir düşüncemiz de yok. Öyle bir şey uğramasın bile bize. Hiç istemiyoruz tabii ki de.
Kesinlikle.
Kimse de uğramasın.
Arkadaşlar bu arada baba affedersin demiyor anne.
He.
Yine buraya yeni yeni tutuldu gerçekten demiyor anne.
Tamam. Evimizi yeni taşıdık, merak etme, bu evi bırakmayacağız. Annen de bırakmayacak, ben de bırakmayacağım. Yaprak çok sevdi çünkü yaprağı biliyorsunuz oda yaptık biz.
Evet arkadaşlar.
Artık Yağmurcuğum dur, dur otur yerine kızım, tamam.
Neyse.
Otur yerine, özür diledik ya kızım. Özür diledik sizden, özür diledik. Durun. Özür diledik sizden. Ama Zeynep bir daha kesinlikle boşanıyoruz kışkırtması olmasın.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tabii, tamam.
Bu bitti. Kışkırtma olabilir videolarımızda ama bundan sonra çocuklar üzerinde bu şekilde bir kışkırtma olmayacak.
Doğru, doğru söylüyorsun. Doğru. Vallahi pişman oldum ya.
Vallahi ben de pişman oldum.
Pişman oldum Yağmur ya.
Hatta aklımdan şey de geçiyor. Video yayınlasak mı yayınlamasak mı ama bilmiyorum. Ona
Bakacağız.
Yayınlıyor.
Karar vereceğiz.
daha sonra karar vereceğiz. Düşünüp karar vereceğiz. Evet, neyse videomuzu o zaman kapatalım biz burada.
Yapmayın.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like attığınız için teşekkür ederiz.
Yapma.
Hoşçakalın.
Görüşmek
Ben de annemle
Evet
üzere.
babamı şöyle bir
arkadaşlar.
Gel şöyle bir sarılalım.
şey yapayım.
Gel şöyle bir sarılalım.
Ne yapacağız?
Şöyle.
Yumruklayayım. <laughs>
Yüksel, sen gönül isterdi ki seni de şöyle bir sarılalım ama maalesef şöyle şöyle.
Tamam. Ben de elimi vereyim size. Şöyle tamam. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.